Kalıcı alışkanlıkları inşa etmenin bu kadar zor olmasının başlı nedenlerinden biri şudur. İnsanlar çok az küçük değişiklikler yaparlar ve elle tutulur sonuçlar görmek isterler ve bunu göremezler. Ee, ayet-i celilede insan çok acelecidir. Tam olarak öyle. Yani ufak alışkanlık değişikliklerinde büyük sonuçlar göremeyeceksin. Buna odaklanma o yüzden diyor sonuca çok fazla. Şimdi diyor ki hedefler mevzunu ele alıyor. Ben de hedefler belirledim. Birkaçında başarılı oldum ama çoğunda çuvalladım. Zaman içinde sonuçlarımın belirlediğim hedeflerden çok izlediğim sistemlerle alakalı olduğunu fark ettim. Yani hedef koymak bir anlam ifade etmiyor abi. Daha önemli olan e, yani hedef koymak elbette anlam ifade ediyor da ben bunu mesela çok sık kullanıyorum ve ben insanların bu vurguya hiç dikkat ettiğini görmedim. Fetvalarda da kullanıyorum, başka yerlerde de kullanıyorum. Bir pozisyon var. Pozisyon seksen, yüz yirmi, otuz, elli neyse bir yöntem var. Bu belirlenmiş ve bir sonuç hedef var. Sonuç hedefe ulaşamasan da yöntem seni başarılı kılabilir. Ama sadece hedef hiçbir anlamı olmayan bir şey. Sen yirmisin, bin olmak istiyorsun. Nasıl bilmiyorsun. Hiçbir anlamı yok bunun yani. Bu bir hedef değil. Hedeflerinizi tamamen yok sayıp sisteminize odaklansanız yine de başarılı olur muydunuz? Bence olurdunuz diyor. Yani hedef koymasaydın, yirmide başlasaydın, yöntemin aynı olsaydı, elli puan seni ivmelendirseydi sen gene yüksek bir yere giderdin. Nereye gideceğini bilmeksizin. Aslında çoğunlukla da başarı bu şekilde gelen bir şey. Yani bana mesela yakın zamanda şey diyor. Ya on yıl sonra ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Ama on yıl sonra ne yapacağını zaten genelde bilemezsin yani. Anladın mı? Sen sürece bakacaksın, artıyor. Evet. Ne, ne oldu, ne çıktı önüne fırsat bilmiyorsun ama bir şey çıkıyor işte yani. Yani sen oraya geldiğinde binsen binlik bir şey almış oluyorsun zaten. Hedeflerinizi düşünmeye çok fazla zaman ayırıp sistemlerinizi tasarlamaya yeterince zaman ayırmadığınızda problemler ortaya çıkar diyor. Yani aslında program yapmak mesela hedef koymaktan daha önemlidir.